Yazık ya. Rezalet.
Evet abi.
Gerçekten rezalet. UEFA'ya şikayet abi. Böyle bir şey mi olur? VAR çağırdı.
Şikayet etsen ne olacak?
VAR çağırdığında 100 kişinin 100'ü penaltı veriyor dedi abi. Ya şortun bileğe mi inmesi lazım? Aklım almıyor ya.
Ya öncesinde o formayı çekti diyor böyle. Skriniar'ı öyle anlatıyor.
Ya tamam da orada bir rahatsızlık yok ki.
Tamam da aynı şey değil ki abi, evet.
Hafif bazen çekiliyor, verilmiyor.
Aynen.
Oradaki hareketini kısıtlamıyorsa sorun yok.
Heh, bravo. Aynen, bravo.
Ama orada dönmüş.
Dönmüş gidiyor.
Gidiyor karşı karşıya. Vuracak. Şort bileğe inmedi diye penaltı verilmedi arkadaşlar.
Evet, aynen.
Bak rezalet. Hani bazen deniliyor ya masaya yumruğu vuracaksın. Gidin UEFA'ya abi.
Ya o yumruk hikayeleri bir tek Türkiye'de oluyor. Yani Fenerbahçe için söylemiyorum sadece.
Ama böyle bir şey yok. Ha, Fenerbahçe çok kazanmayı hak etti mi oyun olarak?
TF.
Git gelli maç oldu. İki tarafta gol ve goller bulabilirdi.
Evet.
Fenerbahçe'nin dua etmesi gereken iki oyuncu var. Skriniar'la Ederson.
Aynen öyle.
Gerçekten yani dua etmesi gereken iki oyuncu. İyi ki iyi oynadılar. İyi ki Ederson kalede. İyi ki Skriniar transfer edilmiş. Geldiği günden beri Fenerbahçe'de hep iyi oynuyor. Bugün yine iyi oynadı. Net golü kurtardı ayağıyla. Kalecilik yaptı. İkinci Edersonluk yaptı Skriniar.
Evet. Orada
Dönen Ederson'un ayağıyla kurtardı.
ne? İki tane ayak müdahalesi var.
Sonra Waczyński vurdu ki Waczyński girer girmez iki pozisyona girdi. Skriniar kurtardı. Fenerbahçe çok beklenilenin bence altında performans gösterdi. Bazı oyuncular var. Yarın yollasan kimse kızmaz. Kazanamıyorsan kaybetme. Ama kötü de oynasak penaltımızı verin. Ya bu nedir ya? Bu nedir abi?
Evet.
Ne güzel heyecanlandık. Ver abi ya. Ver net ya. Onun öncesinde hafif şunu yaptı bu. Rahatsız etmediği sürece bir sıkıntı değil ki o hareket.
Tam o kadar. Tabii.
Onu gördü böyle vermemek için koz aradı ya. Bu hakem kötü niyetli ya.
Çok acayip.
Ya bu pozisyonu izleyen 100 hakemin 99'u penaltı verir bu hariç ya.
Bence de.
Tamam çok iyi oynamadı Fenerbahçe bugün. Daha iyi şeyler bekliyorduk. Ama sen ver abi penaltıyı. Sana ne abi iyi oynadı kötü oynadı. Değil mi?
Tabii canım. Ne alakası var? Aynen öyle.
Bir de izleyip vermeyince ben deliriyorum ya.
Tabii VAR hiç çağırmasa bu sefer hani VAR'ın kötü yorumladığını söyleyeceğiz ama gitti izledi.
Evet. Ha.
Çünkü VAR niye çağırıyor? Gel gel penaltı var diyor.
Kanıt var.
O yüzden çağırıyor yani.
Diyor ki şorta diyor asıldı diyor, indirdi. Bileğine kadar indiremedi ama penaltı diyor.
Aynen.
Çağırıyor.
Şimdi bu pozisyon %1 milyar penaltı. Bu pozisyon. Ama evet. Nerede penaltı biliyor musun? Şu fotoğrafta penaltı. Evet. Bir fotoğraf öncesi varsa eğer Jhon Duran Viktoria Plzen karşısındaki rakibinin çıkartacak derecede çekiyor. Çektiği için oyuncu sendeliyor. Sendelerken şortundan o da onu yakalıyor. Dolayısıyla bu pozisyon dünyanın hiçbir yerinde penaltı değil. Hatta Jhon Duran'a sarı kart ve rakip aleyhine serbest vuruş, endirekt vuruş diye değerlendirilir Oğuzcum. Şimdi Fenerbahçe'nin deplasmanda etkisiz kaldığını gördük. Şunu unutmayalım. Bir yorgun takım.
Acayip bir yorgunluk var. Galatasaray'da da Fenerbahçe'de de tek dinlenik takım Beşiktaş her zamanki gibi üç büyüklerden. Ya baktığın zaman benim beklediğim bir sonuçtu. Ama En-Nesyri'nin formsuz olması, Fenerbahçe'nin gol yollarında. Bakın arkadaşlar, ben size doğruyu söyleyeyim. Yok topa vururken kaymış, yok yerden hızlı kalkmış, yok efendim 0 ile 100 arası 1.2 saniye milisaniyeymiş. Ama bu Jhon Duran'la Monduran'la sen ne Avrupa Ligi'nde başarılı olabilirsin, ne Süper Lig'de başarılı olabilirsin. Sen dünyanın hiçbir liginde Jhon Duran'la falan başarılı olamazsın. Santrafor dediğin adam orada net olacak. En-Nesyri de. Ben sana açık net söyleyeyim. En-Nesyri ile Jhon Duran'ın bütün özelliklerini bir araya topla. Bir tane Avrupa Ligi için bir tane santrafor yaratamazsın Oğuzcuğum. Bu da Fenerbahçe'nin orta sahasından kaynaklanan sorun. Mesela Oğuz'un, bakın arkadaşlar, futbolun kırılma anları vardır. Futbolun kırılma anları da şudur. Futbol 3. bölgede doğru kararı veremezsen futbolun kırılma anı budur. Oğuz karşı karşıya kalmış, çok güzel santraforun driblingi atmış, önüne bırakabilsen pozisyonda topu bugün 1-0 öne geçeceksin. Bunlar ufak şeyler görünüyor. Belki de bir pozisyon sonra bunları unutabiliyoruz ama maçtan sonra bunları arıyoruz. Bakın arkadaşlar, biz bu Viktoria Plzen'i falan Fenerbahçe olarak şu anki takım değeriyle falan dalga geçer gibi yenmemiz gereken takımlar bunlar Oğuz. Artık bunlardan çıkmamız lazım. Gerçekten dalga geçer gibi yenmemiz gereken takımlar.
53 milyon değeri var Viktoria Plzen'in.
Ya 53 milyon değer dediğin adam En-Nesyri ile Jhon Duran'ın değeri işte bak.
5-6 kat fark var.
En-Nesyri ve Jhon Duran'ın karşılığı 53 milyon eurodan fazla ediyor kardeşim.
Duran'a geçen sene 77 milyon euro bonservis verdiler.
Ya işte tamam bak, şunu demek istiyorum sana.
Öyle düşün abi.
Önemli olan tamam para ama işte geldiği zaman bir oyuncunun senin forman adına ne kadar savaştı ve nelerden vazgeçti, anladın mı? Sakatlık uğruna oynadığı maçlar. İsmail Fenerbahçe kulübü için her sene sakat oynadığı, ağrılarla oynadığı, iğnelerle oynadığı bu tür fedakarlıklar lazım.
Maçta sen bana niye vermiyorsun benim penaltımı?
VAR'da çağırmış.
<clears throat> Var da çağırmış. %1 milyonda penaltı. Çocuğun şortu çıkmış. Oyun kötü ya. Kötü oyun. Puan iyi. Savunması iyi. Fenerbahçe'nin alıp dönebilen bir tane bile futbolcusu yok. Topu alıp dönemiyor abi kimse.
Programın dışında.
Herkes sırtında adam varken geri oynuyor. Herkes sırtında adam varken geri oynuyor. Topu alayım döneyim. Sadece içeriye doğru kat edebilen Talisca var. Ama işte ikinci yarıda bu adamlar girince, topçular girince, top oynamayı bilenler girince, Fred'ler, Asensio'lar, Duranlar, Talisca da biraz daha ortaya çıktı yani. Topla oynamaya başladı. Mesela Fred'i gene beğenmedim. Fred'i gene beğenmedim. Yani gene daha iyisi var Fred'de. Fred'de daha iyisi var. Gene de son dakikadaki penaltı pozisyonunda ara pası onun. Edson Alvarez'le İsmail'in ikisinin birden Fener önde basmayacaksa oynamaması lazım. Onu da tekrar söylüyorum. Gerekirse Szymański oynat. İkisi birden olmuyor abi. Ve Asensio olmayınca da hiç top yapamıyor takım.
Bir takımın en teknik oyuncusu kalecisi olmaz abi yani. Bir takımın en teknik oyuncusu kalecisi olmaz. Başlangıç 11'inde durum bu. Talisca ile İsmail Asensio birazcık alver yaptılar. O tarafa geçebildin. Buna rağmen pozisyonda üretti. Bir tane de ürettin Talisca şeyle, Duran'la. O da iyi bir vuruş yapamadı. Oh, başka var mı? Yok.
Oğuz Aydın'ın veremediği var.
Veremediklerim var. Bir de Nesyri'nin var yani. Toplam iki pozisyonum var.
3'e 1 gidiyordu.
Rakibin de iki pozisyonu var iyi. Birini Skriniar ayak koyuyor, dışarı çıkıyor. Bir de direkten döndü yani. Bir puan kötü değil ama oyun iyi değil.
Dostacı söylermiş. Bizim kalitemiz bu yani. Pilsen falan yani. Anladın mı? Hani biz bu seviyelere abi. Biz böyle Liverpool falan, Ajax oralara uzağız abi. Oraları şu an biz oynayacak kapasitede değiliz yani. Ben şimdi bakıyorum takıma. Yani Talisca'ya bakıyorum. Talisca abi 1.90 boyun var neredeyse. 1.86 mı 1.85 mi neyse. Yerden kalkmadı adam abi. Her şeyde yerde. Tamam, free kick iyi atabilirsin. Free kick'i arayabilirsin de. Yani artık gülünç duruma da düşmezsin, anladın mı? Yani bu kadar hani kendini yere atıp bu kadar ayakta duramayan, bu kadar güçsüz. Jhon Duran oyuna girecek, bekleyeceğim. Jhon Duran'ın keyfi yerine geldi mi diye bekleyeceğim. 10 hafta Jhon Duran'ı bekleyeceğim ben. Yani anladın mı istediğim? Bu maçı alacaksın abi. Yani Galatasaray gidiyor. 5 atamadı diye üzülüyor Amsterdam'a. 3 atıyor. Hat-trick yapıyor. Tamam, biz bunlara 5-6 atamadık diye üzülüyor. Biz de burada 1-0 yenmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ama elimizden gelen de ne kadar ona bir bakmak lazım. %60 toplu oynama Fenerbahçe'de. Rakibin gol beklentisi 1.03, Fenerbahçe'nin 1.27. Toplam şut 10, 4 isabetli Fenerbahçe'nin. Rakibin 18 şutu var, 6 isabetli. Tamam mı? Direkten dönen topu var. Abi 9 kere rakip ceza alanında buluşmuşuz. 33 kere Viktor Plzen buluşmuş. Abi 38 kere. Penaltı falan değil bu arada. Penaltıyı falan da hani yazanlar var. Adamın forması donunu çıkartıyor. O da öncesinde formasını çıkartıyor. Jhon Duran ilk önce faul yapıyor. İşte Türkiye'de bu penaltı yabancı hakem ve Avrupa'da penaltı değil. Adam diyor ki ilk önce Jhon Duran faul yapıyor. Burada dürüst olacaksın. Penaltı menaltı değil. Jhon Duran adamın formasını çıkarmasa, çekmese %100 penaltı. Ama öncesinde adamın formasının üstünden Jhon Duran çıkartıyor. Penaltı değil. Konu kapanmıştır. Ama bu maçı kazanacaksın. Jhon Duran döndü, girdi. İşte 20 milyonluk santrafor, orada onu atacaksın abi. Onu çatala bırakacaksın. Kahraman olacaksın. Bu sefer her maç atmaya başlayacaksın. Ama biz daha Jhon Duran'ı bekliyoruz. En-Nesyri zaten kayıp, nerede belli değil. Gidiyoruz Pilsen'e yenemiyoruz.